Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyenlerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere belki de ilk kez göreceğiniz çok lezzetli, az malzemeli ve o kadar basit bir yemeğim var ki eminim sizler de denediğinizde tadı çok hoşunuza gidecek. Bence patlıcanın en lezzetli hali. Tarifim için 3 adet patlıcan kullandım ve patlıcanların kabuklarını tamamen gördüğünüz şekilde soyuyorum. Patlıcanların sap kısımlarını da kestikten sonra şimdi doğramaya geçiyorum. İlk önce ortadan 2'ye, daha sonra 4'e bölerek orta büyüklükte doğramaya başlıyorum. Çok küçük doğramamaya dikkat edin ki yemeğiniz pişerken patlıcanlar dağılmasın. Şimdi doğradığım patlıcanları bir kap içerisine alıp üzerini örtecek kadar su ilave ediyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz serpip iyice karıştırdıktan sonra patlıcanları tuzlu suyun içerisinde yaklaşık bir 20 dakika kadar bekleteceğim, bulanık ve acı suyunu bırakması için. Patlıcanları tuzlu suda beklettikten sonra iki avucum arasında çok fazla ezmeden sıkarak suyundan arındırdım ve uygun bir tencereye aktarıyorum. Yarım su bardağı pilavlık yıkanmış bulgurumu da ekledim. 3-4 diş kadar doğranmış sarımsağımı da ekliyorum. Ve ilk etapta 4 su bardağı su ekliyorum. Bir anda çok fazla su dökmeyin. Yemeğin kıvamına göre daha sonra da ilave edebilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra tencere kapağı kapalı bir şekilde orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 25 dakika sonra yemeğimi kontrol ettim. Patlıcan yumuşamış ve diriliğini kaybetmişti. Bu aşamaya geldikten sonra hemen bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Sizler damak zevkinize göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. İsterseniz yemeğinizin suyu çekilene kadar pişirmeye devam edebilirsiniz. Ben biraz sulu sevdiğim için pişirme işlemini sonlandırdım. Şimdi sizlere nasıl servis yapılacağını da göstermek istiyorum. Yemeğim ılık hale geldikten sonra servis tabağına alıyorum ve üzerine de bolca yoğurt döküyorum. Yemeği pişirirken sarımsak kullandığım için yoğurdu ilave etmedim. Sizler damak zevkinize göre hareket edebilirsiniz. Yoğurdu döktükten sonra üzerine kızdırılmış tereyağı gezdiriyorum ve inanılmaz bir lezzet çıkıyor ortaya. İsterseniz bu aşamada sevdiğiniz baharatları da ilave edebilirsiniz. Yoğurt ve tereyağı kullanmadan harika bir vegan yemeği oluyor. Ayrıca vejeteryan ya da düşük kalorili beslenen, diyet yapanlar için de çok doyurucu ve harika bir yemek. Patlıcanın bambaşka bir lezzetli olduğunu göreceksiniz bu tarifle. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah daha güzel ve farklı tariflerle tekrar görüşebilmek ümidiyle sağlıcakla kalın.